Arkadaşlar videomuza <coughs> Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yan hesabımda ama. Çünkü ana hesabım başka bir telefonda. Neden BS oynuyorum diye soracaksınız. Hangi videoydu? Buydu. Dur. Dur. Ömer Faruk neydi ya? Yani benim arkadaşım Ömer Rengaşu. İsteği üzerine Brawl Stars çekiyoruz. Ama telif yememek için.
I could do this if I wanted to.
Yani aman aman. Boş boş. BS olaylara. O olaylar bitince ne oluyor? Hiçbir şey değişmiyor. Nokta. Ender. Ender, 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 Ender. Altın. Yeni rozet. Legends. Dur. Kanka bir dur. Legends 50 elmas biriktirmişim. Ne? Evet, uzun süredir girmiyorum. Çünkü BS'ye giresim yok dostum. O yüzden bedava kupa kasacağım. Yani kupası düşük olan karakterler demiştim. Kanka şimdi dur. Oğlum. <laughs> Bom. Bulldozer. Colt. Güzeller güzeli. Dyna'da Cici Kuş. Edgar Brawl Stars serisi 300 maç kazan. 300 maç. 50 maç. 100 maç. Yani bir karakterin ustalığını almak için ustalık demiş ben. Bir karakterin ustalığını almak için 300 maç kazanmam gerekiyor. Ve ben bunu Edgar'la yapmayacağım. Çünkü çok uğraştırıcı.
O yüzden dur. Şimdi ufak bir hesaplama yapıyorum. Hayır, 300 bin kupa olmayacak değil mi? Umarım 300 bin kupa olmaz kanka. 300 bin. Şimdi 300 kere her maçta 10 10 desek 10 10. Koltuğu 3000 kupa yapıyorum. Yani şurada bir karakterin ustalığını kazanmak için, şu sıradan ustalığı kazanmak için 3000 Türk karakteri 300 bin kupa yapıyoruz. 35 kupayı da eklersek ve kazanma serilerini de eklersek bayağı oluyor. O yüzden ben öylesine kasacağım dostum. Ama koltuğa artık aksesuar aldım çünkü oynayacağım. Yani rastgele parçalar için. Yukansa topla bir düşman vuru. Bu hangi oyundu la? Buraya geldiğini sandım. Neydi ismi? Voleybol. Biraz ses açalım. Çok sesi aç. Elleri Akdeniz.
And
Ben çıkın olmasın bir tane videosunda canavar şarkı söyleyeceğim diyor ya. O sırada canavar Akdeniz. Dostum ben 1000 kupa civarları arkadaşımı yanlışlıkla kopya eseri yenmiş. Ama aradan birkaç yıl geçti bayağı. Bak o olayı anlatayım. Ben bir dönem bir tane arkadaşım vardı. Alex'ti galiba. Onunla oyundan tanışmıştık. O böyle Colt birincilik kasıyordu yani. Dünya birincilik. Yani dünya sıralamasına girmeye çalışıyordu. Colt bağımlısıydı. Çok iyi oynardı. Sonra işte dedi ki kanka vs atak mı falan filan. Ben de tamam dedim. O adamı bir yendim var ya.
VS'yi atıyoruz işte. Nasıl yendim ya? Adam böyle o zamanlar böyle 1200 kupa civarları bayağı kasmış yani. İlk dönemler değil, bayağı sonraki dönemler.
Time for trouble.
Bayağı kasmış. Kasmaya da devam edecek. Var ya. Adamı bir yendi.
Check out my headshot.
Adamı çok güzel yendim ama. Öyle böyle değil. Kaç sıfır yenmiştim ben? 6'ya 0 mı ne? Ya da 3'e 0 mı? Düşün. Bakın ben çok iyi bir golf oyuncusu değilim. Eskiden iyiydim ama şu an oynayamıyorum çünkü bıraktım. Daha çok Minecraft'la multi ile ilgileniyorum. Multi oynuyorum.
Oh, that's gotta hurt.
Ama
Time, baby.
mesela düşünün 1000-1200 kupa arkadaşına ve atıyorsun. Adam dünya sıralamasına katıyor koltuğu ve onu yeniyorsun. Öyle bir duyguydu. Çok güzel bir duyguydu. Ya o vuruşlardan biri mi değmez yani? Oo.
Brawn and beauty.
Ana çok hızlı ilerliyor. <laughs> İlerliyor. Aa, beleş kupa Rosa. Ne toplam kupa unuttum. Toplam kupa muka diyor. Ağla bakalım. Ağla sen. Ender, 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 Ender. Şimdi bir karakter seçeceğim buradan. Dünyanın en zor. Dur. Allah beni gerçekten yiyecek. Kurduluyor.
Bronze 3.
Adamsın. Wow, bismillah. Ya. Aha, dinamit atlayışı yedim size. Oğlum.
10 puan uzatma. Eğer 14 geçebilirsem çok iyi olur. Çünkü en yüksek karakterimle karakterimi geçiyorum. Kupa olarak değil, kazanma serisi olarak. Ya Edgar'la çok saçma bir şekilde kaybetmiştim. Nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Ama bir şekilde kaybetmiş. Ondan yani. <laughs> Oğlum bak ben buraya durum. Ondan yalan yalan den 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 den. Geleceksin ki sen oraya. Ya geldi ya, geldi belalı. <laughs> Ya arkadan şişeyle geliyor. Bunlar kazanma serimi bitirmek için oynuyorlar. Ama ben BS'nin gıcıklığını bitirmeyeceğim. O sırada BS. Ok. Ya oğlum vuruşum hiçbir şey. Hayır gelme bana. Şeyli. Gider misin? Bak tüm akslarımı boşa kullandım size. Buraya saklandım, kimse beni göremez. Henry. Hayır. Gelemezsin. No. No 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 no. Oh. Ama kazanmak istediğim gitmedi. Gitmedi. Dondurma ya çok severim. İkide bir lütfen buraya girmeyin kanka. Nokta. Üçüncü levele geçmek için 90 bin istiyor kanka. O zaman dur. Mesela ben neredeyim? 20, 22'ler nerede? Mesela benim ana hesap buralarda bir yerde. 23 bir her bir 100 kupada artık alıyorum. Şimdi ise her bir 20 kupada, her bir 20 kupada, her bir 10 kupada. Neyse geçelim. Bunu efsaneviden çıkartmıştım şansıma.
Efsanevi de o kadar şeyi çıkartabilirim. Mesela bunu, bunu, bunu. Bunu, bunu. Bunu, bunu, bunu. Tüm her şeyi çıkartabilirim. Ama gitti. Bunu verdi. Dondurma ye çok güzel. Ne kadar orada. O kim? Oo, Jessie Bessie. Gel gel. Adam bir de beni öyle öldürüyor. Çok komik olur ya. Jessie Bessie. Jessie. Adamsın. Bu Burger King. Aa, El Primo. Yeah. El Primo is here. Jesse is here. Aa, no. Gel bul. Buldum seni. Köpek lütfen avlama. Dislike. İlerlenen görev 9. Tamamlanan görev koskocaman bir sıfır. Rip. Rahmetli. Kaç vuruş? 1, 2, 3. Oo. Gel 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 gel. Dalton ya. O ne oğlum? Dalton yaprağı diye isim olur. Tövbe estağfurullah. <coughs> Umarım küfürlü bir isim değildir. Dalton yaprağı Poyo yok. Oğlum bu nasıl bir isim kadrosu? Bu hangi dil oğlum? Ne? Adamın ismi ne? Rengini okuyamıyorum. RD yok R8. Gel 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 gel. Bir bulamazsın ki. Bre bre bre. Burger King. Boom.
Beni bulamazsın ki Burger King. Mama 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 mama. Bam. Otur. Elik dalı gevrektir. Meş 30 kupa kazandı. El Primo. Kar bilmem ne. Gel buraya. Gitti. Oğlum bu nasıl bir tüfek, Allah rızası. Geldi yine. Kanka dua şu an vuruşum yok ha. Şarjör müdür? Nedir o? İsmi neydi ya? Şarjör müydü şunun ismi, şu 3 nokta. 3 nokta ne alaka? 3 çizgi. Türkçe unutuldu. <laughs> Oğlum. Uzun süre galiba video gelmeyecek. <gasps> Ya! Güzel. Oo. Ne grafiti mi? O ne la? 25 sprey. Kanka ne çok konuşuyorsunuz acaba? Hı? Artık 60 elmasım var. Süper ender. 1000 altın.
Brawn and beauty.
Nam nam nam. Daha Türkçe konuşmayı bilmiyorsun.
Nam nam. Arkadaşlar, bu benim BS'de yan hesabım. Ana hesaba giremiyorum çünkü telefon kapandı ve telefon açılmıyor. Galiba bataryası şişti değiştim ve telefon da çok küçük olduğu için oynayamıyorum ve girmek de istemiyorum. Çünkü artık multi daha çok sarıyor. Yani bir nevi bıraktım gibi bir şey. O yüzden hani ana hesabımı hiç gösteremiyorum ya da hiç oynamıyorum. O yüzden. Ve ana hesabımdan hiç kupa kasamıyorum. Öyle bir sorun var mesela. Çünkü hesaplar bağlı değil. Sadece farklı telefonlardan. Sorun bu işte. Evet. Geliyor. Rosa ne? Rosa ne ara bendeydi? Oğlum ben <laughs> 74 elmas. Ben sırf bir karaktere 74 elmas harcar mıyım kanka? Kanka. Rosa bendeymiş o zaman mama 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 adam deli olur. Lillahi. <laughs> Ya kafam karıştı. Oğlum daha ilkin hiper geldi mi?
Botany's my game.
Ha geldi, pardon.
You're ready for composting. I'm willing. Botany for the win.
Mam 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 mam. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan isterim. Arkadaşlar, Rosa bedava kupa verdiği için ben de bedava kupa kasıyorum. Yani Rosa neden oynayayım?
Rose to the occasion.
Kupa kasmam lazım. Oyunun amacı zaten bu kanka. Ve Pearl neden ulti kullandı? Nokta.
Composting. I'm willing.
Patapim, pır pır. Pır pır patapim, pır pır patapim. Ballerina cappuccino. Kusura bakmayın. Kusura bak. <laughs> Ne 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 ne. Seri sıfırlayayım mı? Allah beni gerçekten iyi. Supercell bize laf soktu. Takımın hak ettiği iyi oyuncu sensin. Ama şu an Oo. Oo. Bak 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 bam. Bam. Çizerken böyle bam diye dokununca ya da böyle bam. Ana. Yanlışlıkla çıktık. Çok, çok güzel bir karakterle bitirmem lazım. Çok sevdiğim bir karakterle bitireceğim. Çok sevdiğim karakter. Kaze değil. Kaze değil. Spike. Şimdi çok güzel bir karakterle. Kalk. Oğlum ben meseledeki mesela tüm karakterleri seviyorum. Oynarım yani. Şu Jae-Yong'u bile bıraktım. Şu Jae-Yong mudur nedir? Dünyanın en kötü karakteri. BS'deki en kötü karakter Jae-Yong deseler bile. Bin kupa kasarım yani. Mesela Finx'i de Oli'yi de. Tüm karakterleri seviyorum ama Spike bir başka. Evet kötü. Bu sesle bitirmeyeceğim, bu sesle bitirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz diyecektim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bak Spike çok istiyor. Şimdi Spike diyelim. İlk önce Spike'ın kendisini öldürmesi gerekiyor arkadaşlar. Bam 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 bam. Vur bana. Vur bana. Vur bana. Vur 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 vur.
Bakın Spike çok üzülüyor. Burada. Bakın Spike çok üzüldü. Ama abone olursanız Spike çok mutlu olur. Hem teşekkür eder hem mutlu olur. Bu ne alaka? Hem kaktüsüyle oynar hem sizi alkışlar hem iyi oyunu der hepinize. Hem <laughs> size böyle bakar ve size çizgi film Spike verir. <laughs> Tamam, bu kadar cringe olmayalım. Çok cringe olduk. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Çünkü neden olmasın. La. Bam. Neyse, videomuz burada bitsin.